Hey! Teknoloji büyüdükçe insanlık güçlendi, hızlandı. Hey! Ateşten robota uzanan yol tarihin en uzun macerası. Her icat bir adım attı geleceğe doğru. Hmm. Teknoloji yaşamı değiştirir, dünyayı yeniden kurar her doğuşunda. Hmm. İnsan ilk çağlarda hayatta kalmak için araçlar yaptı. Keskin taşlar, kemik uçlar, oklar, mızraklar. Hmm. Sonra ateşi keşfetti, bu teknolojinin ilk ışığıydı. Ateşle yiyecekler pişti, hayvanlardan korunuldu. Kış geceleri ısındı, insan artık doğaya karşı daha güçlüydü.
Tekerlek bulunduğunda insanlık yeni bir çağa geçti. Uzak mesafeler artık yakın oldu. Yükler çok daha kolay taşındı. Benimsenen bu icat ticaretin, yolculuğun, medeniyetlerin gelişmesini sağladı. Tekerlek tarihin en büyük dönüm noktalarından biridir.
Hmm. Yazı bulunmadan önce bilgi sadece hafızadaydı ama yazı gelince bilgi sonsuza taşındı. Diller oluştu, tarih yazıldı, bilgi düzenli hale geldi. Yazı teknolojinin temeli olan iletişimi güçlendirdi. Dörtü makinelerin doğuşu ve keşifler.
Daha sonra insanlar doğanın gücünden yararlanmayı öğrendi. Su değirmenleri tahıl öğüttü, yel değirmenleri çalıştı. Sonra güç kaynakları değişti, buhar makineleri icat edildi.
Bu makineler fabrikaların doğmasına yol açtı. Sanayi devrimi başladı ve insan gücü yerine makineler konuşmaya başladı. Sanayi devrimi şehirleri büyüttü, demir yolları kuruldu, kömür üretimi arttı, fabrikalar dumanlar çıkardı.
İnsanlık ilk defa bu kadar hızlı üretim yaptı. Teknoloji artık hayatın merkezine oturdu.
Elektrik geldiğinde gece karanlık olmaktan çıktı. Ampuller parladı, sokaklar aydınlandı, şehirler ışıklarla doldu.
Elektrik motorları her şeyi değiştirdi.
İletişim hızlandı, bilim güçlendi, endüstri gelişti. Bilgisayara, internet.
Ardından bilgisayar doğdu. En başta devasa makineler olsa da zamanla küçüldü, hızlandı, akıllandı.
Dijital çağ başladı, internet ise bu çağın kalbi oldu. Dünya bir butona dokunur gibi birbirine bağlandı. Bilgi saniyeler içinde dünyanın öbür ucuna ulaştı.
Robotlar fabrikalarda üretim yapıyor. Yapay zeka kararlar verebiliyor. Uzay araçları gezegenleri keşfediyor. üç D yazıcılar evler basıyor. Telefonlar yüzleri tanıyor.
Teknoloji artık hayatın her saniyesine dokunuyor. Akıllı evler, akıllı şehirler, akıllı araçlar. Dünya tamamen dijitalleşiyor.
Teknoloji günümüz yaşamını hızlı, kolay ve pratik yaptı. Öğrenciler daha hızlı bilgiye erişiyor. Doktorlar daha iyi tedavi yapıyor. Bilim insanları daha ileri araştırmalar yapıyor.
Ama teknoloji bilinçli kullanılmazsa zaman kaybına, bağımlılığa, dikkat dağınıklığına yol açabilir. Bu yüzden teknoloji bilgisi teknolojinin kendisi kadar önemlidir.
Ateşten tekerleğe, yazıdan makinaya, sanayiden elektriğe, bilgisayardan robota teknoloji durmadan büyüdü.
Hey! Teknoloji büyüdükçe insanlık güçlendi, hızlandı. Hey! Ateşten robota uzanan yol tarihin en uzun macerası. Her icat bir adım attı geleceğe doğru. Teknoloji yaşamı değiştirir, dünyayı yeniden kurar her doğuşunda.